on iki Eylül Cuma BİM mutfak aletleri. Paşabahçe kavanoz bir litre on dokuz lira elli kuruş, kavanoz kapağı çeşitleri iki lira elli kuruş, meyve bıçağı üçlü elli dokuz lira, tek fiyat mutfak gereçleri doksan dokuz lira, Güral porselen on sekiz parça yemek takımı bin iki yüz elli lira, tek fiyat ürünler otuz dokuz lira, saklama kabı dörtlü otuz dokuz lira, kare kahvaltılık yüz kırk dokuz lira, pratik yumurtalık yüz dokuz lira, Paşabahçe kavanoz üç yüz cc dokuz lira yetmiş beş kuruş, Tefal manuel rondo beş yüz mililitre altı yüz kırk dokuz lira, Tefal tava otuz iki santimetre altı yüz doksan dokuz lira, lav sürahi bin dört yüz cc yüz yirmi dokuz lira, Paşabahçe şelale çay bardağı altılı yüz altmış dokuz lira. Çay süzgeci elli dokuz lira, semaver iki bin watt üç litre bin dokuz yüz doksan lira, çelik mutfak gereçleri doksan dokuz lira, Fakir Türk kahvesi makinesi dokuz yüz doksan lira, çok amaçlı mutfak makası seksen dokuz lira, şarjlı kişisel blender beş yüz kırk dokuz lira, Gold Yıldız kulplu kupa dört yüz cc yüz seksen dokuz lira, üçgen uçlu saklama kabı yedi yüz mililitre kırk dokuz lira, cam dondurma tatlı kasesi yüz altmış cc üçlü seksen dokuz lira, peynir bıçağı ikili yüz yirmi dokuz lira, Tefal karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetre bin üç yüz doksan lira. Tefal sahan yirmi iki santimetre yedi yüz doksan dokuz lira, Tefal krep tava yirmi beş santimetre altı yüz kırk dokuz lira, cam kahve fincan seti iki yüz dokuz lira, cam kupa altılı yüz kırk dokuz lira, Kumtel dijital mikrodalga fırın iki bin dört yüz doksan lira, Kumtel beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin dört yüz elli lira, Kumtel siyah turbo cam ankastre set sekiz bin dokuz yüz doksan lira.